Herkese merhaba, ben Murat Kaymaz. Yine Rusya'da alışveriş günündeyiz. Hava bugün o kadar iyi değil, bulutlu. Zaten her videomda hava durumu sunucusu gibi oldum. Hava bugün bulutlu, güneşli falan diye sürekli bilgiler veriyorum. Gereksiz bilgiler veriyorum ama burada havalar bir türlü istenilen kıvama gelmedi. Bahar havasına gelmedi. Neyse, herhalde önümüzdeki haftalarda gelecek. Keyfimiz iyi olsun yeter. Tripodum kırık olduğu için bu sefer gene elde çekim yapıyorum maalesef. Neyse, bunu da dediğim gibi 75. videoda herhalde tripodla ve mikrofonu senkronize ederek güzel videolar yapacağım. Şimdi arkadaşlar çok teşekkür ederim. Güzel yorumlar yapıyorsunuz. Videolar izleniyor. Market videoları özellikle benzin videoları daha çok izleniyor. Güzel yorumlar yapıyorsunuz. Yeni katılan arkadaşlar oluyor. Çok teşekkür ederim bana destek verdiğiniz için. Şimdi bugün çok farklı bir video yapacağım. Yani farklı derken gene alışveriş videosu aslında. Ne zaman büyük markete gelsem böyle bakmayı diye geliyorum. Yine sepeti doldururum ama bu sefer sepeti doldurmayacağım. Bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Elimde 1000 ruble para var. 1000 ruble ile neler alabiliriz? 1000 rubleyi ben şöyle kıyaslamak istiyorum. Şimdi döviz kuruna göre çevirirsek, yani Türk lirasına göre çevirirsek şu andaki kurla ne kadar ediyordu? Sabah baktım. 1000 ruble 176 lira yapıyor. Yine bu malum olaylardan dolayı Türk lirası yine acayip derecede değer kaybetti. Ruble birazcık da olsa değer kazandı diyebilirim. Ama şöyle söylemek istiyorum. Tamam, 1000 ruble 176 lira yapıyor ama biz bunu 100 lira gibi görüyoruz burada. 100 birim gibi. Yani yine yaptığımız alışverişin toplamını yapacağım tabii. Ne kadar oluyor Türk lirasına göre, rubleye göre nedir ne değildir ama ben bunu yani 100 lira gibi kabul ederek alışverişimi yapacağım. Yani Türkiye'de 100 lira neler alabiliyorsunuz? Burada 1000 ruble neler alabiliyoruz? Bu şekilde bir kıyaslama yapacağım. Umarım faydalı olur. Bakalım fiyatlar nedir ne değildir. Son 1-2 haftadan beri neler değişti ben de bilmiyorum. Markete gidip hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, bugün farklı bir lentadayım. Başka bir lenta markete geldim. Zaten hepsi aynı. Değişiklik olsun diye hem de göreyim diye. Şimdi 1000 ruble neler alırız adlı çalışma yapıyoruz. Evet. 4 tane vodka aldık. Bitti. Videonun sonuna geldik. Şaka dedim ya. 4 tane vodka ile 1000 rubleyi yapmam. Bakalım buralarda neler varmış, neler yokmuş.
Bak bunlar bizim yatağın altında girebiliyor onlar önce.
Alalım. 2 tane alalım, 1000 ruble dolsun onlar.
Ama gerçekten onlar bak şey.
Tamam. Ya bir tane viskiyle de 1000 rubleyi doldurabiliriz.
Bir tane tava al gidiyorum.
Tamam.
Ya tava bile alamaz.
Alamam ki. Üstüne
Dolap alacak mısın?
bakacağım işte. Önce bir et tarafına gidelim de.
Evet, 200 olur.
Geçen videoda biraz güvenlik geldi yanıma da fazla göze battı. Bu sefer daha bir dikkatli olacağım ya çekim yaparken. Şimdi buradaki somonlara geldik. Somonun kilosu 1150 ruble, 1131 ruble. Bu ayarda değişiyor. Bu ne kadarmış? Büyüklüğüne göre bir değişiyor. Ben de anlamadım neye göre değiştiğini. Buradaki balık tezgahları biraz daha düzgün. Bu balık yine ölünün ölüsü gibi ya. Uskumru. Şöyle şey gibi durmuyor. Çok taze durmuyor ya. Bilmiyorum, ben sevmedim balıkları. Şimdi geldik et reyonuna. Bakalım 1000 rublenin bir kısmında ne kadar et alabileceğiz. Onu bir görelim. Şimdi et reyonuna geldik. Bakıyoruz. Fiyatlar fena değil. 360 rubleye var. 330 rubleye var. Yine hayvanın bölgesine göre değişiyor. 450'ye göre var. 289 rubleye var kilosu. Burada yine dana etinde indirim var. 529 ruble. Bir parça alabilirim mesela buradan. 509 ruble. 459 ruble ve ciğerin kilosu domuz ciğeri galiba. Bakayım. Evet, domuz ciğeri 230 ruble. Dana ciğeri 330 ruble. Fiyatlar yine uygun ama çok da ucuz değil. Şimdi şu parçadan alacağız bir tane. Bunun kilosu ne kadarmış? 360 ruble. Şöyle bir güzel bir kaburga parçası akşam yemeği için alacağız. Спасибо.
Говорите.
Hı hı. Şimdi bir parça etimizi aldık. Kaburga parçası 992 gram indirimli bir şekilde aldık. 359, 360 rubleye şöyle 990 gram bir et parçası aldık. Devam ediyoruz. Etimiz tamam. Bu sefer akşam yemeğinde ne yiyebiliriz, neler alabiliriz, onların hesabını yapacağız. Yani arabamızı bu sefer fazla doldurmayacağız. Şimdi et aldıktan sonra ne kaldı? Ekmek alalım. Şimdi fırın reyonuna geldik. Bakalım hangi ekmeklerden var. Hangi ekmekleri alabiliriz? Bugün ekmek çeşidi az sanki burada. Belki öğleden sonra daha fazla çıkacaktır. Şöyle dilimlenmiş normal bir ekmek alayım. Ne kadarmış bunun fiyatı? 400 gram ekmek 50 ruble.
Şöyle dinlenmiş bir ekmek aldım. Şimdi yemeğimizin yanında bir de bira içelim. Etimizi aldık, ekmeğimizi aldık. Daha birkaç bir şey daha alacağız. Biralar burada. Yine çok çeşitli markalar, çok çeşitli fiyatlar. Bu sefer 1000 rublelik sınırı olduğu için çok çeşite girmeyeceğim. Fiyatları nedir bilmiyorum. Ben şöyle bir Efes'i göstereyim hemen. 46.89 ruble şişe Efes. Kutu Efes hemen yanında. 46.89 indirimli. İndirimsiz fiyatı 57.89. Akşam için iki tane Efes Pilsen yerli milli gururumuzdan alalım. Tamam. Bira reyonu dolaşırken şöyle Amsterdam Navigator birasını gördüm. İndirim yapmışlar. 62.89 ruble bunun fiyatı. 45 mililitre. Şimdi 1000 ruble, şimdi buraya geldim, hazır indirim varken alayım. İki tane, ama bunu 1000 ruble haricinde tutacağım. Çünkü kendime özel olarak alıyorum. 1000 ruble videosu başka. Şimdi ayçiçek yağı kısmına geldik. Burada çok fazla çeşitler var. Nedir ne değildir bir görelim. O bunlara zam gelmiş. Fiyatlar değişmiş. Diyor ki şimdi bundan diyor 5 litreden fazla alamazsın diyor. Fiyatlar artmış. Geçen hafta Aşan'daydım. 100 ruble 102 ruble falan civarındaydı. 128 ruble. Kampanya yapılmış 129 ruble. Şundan 2 litre almıştım. 222 rubleydi indirimli. Şimdi indirimli 234 ruble. Evet. Sloboda. Ayçiçek yağı. Şimdi ben hangisini alayım? Şundan alacağım. Zolotaya Semeçka. Şundan alıyorum. 1 litrelik ne kadar? 130 ruble. Bu da indirimli. Bunu koyduk. Şimdi burada bazı ayçiçek yağları var. Mesela şu Altero marka. Bu özelliği zeytinyağıyla ayçiçek yağının karışımı. Oranını bilmiyorum. 208 ruble bunun litresi. Böyle değişik çeşitli ayçiçek yağları da var. Tabi düzeltiyorum. Bunun 810 mililitresi 208 ruble. Zeytinyağıyla ayçiçek yağı karışık olduğu için. Şimdi biz gene 1 litre ayçiçek yağımızı aldık. Yine az bir miktarda zam gelmiş. %8, %10 o civarlarda ayçiçek yağlarına zam gelmiş. Bazı ayçiçek yağlarında 5 litre kotası var. Ama genel olarak böyle %30'luk, %40'lık bir zam söz konusu değil. Şimdi yemeğin yanına hafiften meze yapmak lazım. Şöyle közlenmiş patlıcan var burada. Bunun da indirimli fiyatı 119 ruble. Yani 120 ruble. Bir tane de bundan alalım. Aldık.
Sepetimize bunu koyduk. Burası ayrı. Burası 1000 rublelik. Burası harici alışveriş. Markete geldiğimiz zaman öyle 1000 rubleliğe falan kalmıyor. Gerekli gereksiz birçok şey maalesef alıyoruz. Hadi alışverişe devam edelim. Şimdi ne alacağız? Çikolata alalım bari. Çikolata reyonuna gelmeden önce makarna reyonu vardı. Şimdi burada yine birçok çeşit makarnalar var. Hepsinde bayağı bir zam gelmiş. Bu sefer Barilla bir makarna alayım. Pahalı bir makarna olsun. Zaten pahalı diyorum. Ötekilerde 88, 75 ruble, 88 ruble o civarlarda. Ne kadarmış bu Barilla fiyatı? 450 gramlık 105 ruble bir tane Barilla makarna aldık. Diğer markalar zaten hemen hemen birbirlerine çok yakın. Almışken iyi bir marka alalım. Öyle en ucuzlarına falan gitmeyelim. Spagetti 70 ruble. Makfan'ın var. Bu 76, bu zaten tel şehriye oluyor. Ama normal makarna fiyatı 70 ruble. Hesap kitap yapmayacağım. Direkt Barilla alıyorum. Makarnamızı da bu bölümü attık. Aşağı yukarı burası 850 ruble falan yaptı galiba. Tam hesaplamadım da. Şimdi yemeğimizin yanında şöyle meze tarzı soğuk bir salata alalım. Az bir şey. Bunların kiloları uygun fiyatlı. Mesela hangisini alabiliriz? Şöyle. Şimdi yemek için birazcık bu salatanı alayım. Böyle 350 gramlık. Çünkü bir akşam yemeğine iki kişilik anca gider. Spasiba. 334 gram 95 ruble salata fiyatı. Bütçemizi neredeyse tamamladık gibi bir şey. Şimdi bakalım bir şey daha alalım. 1000 rubleye tamamlayalım. Evet, 1000 rublenin dolmasına az kaldı. Bir tane şöyle 65 rublelik çikolata alırsak herhalde 1000 rubleye doldurmuş oluyoruz. Ekmekte küçük bir değişiklik yaptım. Az önce yanına ekmek arabası geçti. Böyle sıcak sıcak şöyle bir ekmek buldum. 500 gramlık bir ekmek. O da 43 rubleydi zaten fiyatı. Bir önceki aldığım ekmeği bıraktım. Sıcak sıcak 500 gramlık bir ekmek aldım. Herhalde 1000 ruble doldu. Şimdi kasaya doğru ilerliyoruz. Şöyle geçerken bir kahvelere de bakayım dedim. Gözlerime inanamadım. Jockey kahve. Bir önceki videoda aldığımda indirimli 460 ruble civarıydı. 900 gramlık 1134 ruble şu anda fiyatı. Gözlerim yerinden çıktı ya. Çok inanılmaz. %100'den fazla ya. %150 neredeyse zam gelmiş kahveye. Bariz zam gelen fiyatlar da var burada. Böyle her şeyde <laughs> ucuz uygun değil. Ama biz gene temel gıdalara baktığımız için bir akşam yemeğinde ya da genel olarak neler yiyebiliyoruz, İşte onları almaya çalıştım. Galiba burası da 1000 rubleye doldurdu. Şimdi kasaya doğru gidelim.
Bakalım ne ödeyeceğiz. Az önce dediğim gibi şunlar biraz özel ihtiyaç oldu. Bunları 1000 rublelik bütçeden uzak tutuyorum. Bunları harici ödeyeceğim. Şimdi kasaya geldim. Burada pek bir çekim yapmayacağım. Güvenlik olarak sıkıntı oluyor. Yani şuradaki gördüklerimiz 1000 rublelik bütçe içerisinde olan ürünler. Bakalım ne tutacak göreceğiz şimdi. Evet, alışverişimiz bitti. Şimdi çekimize bakıyoruz. Toplamda 1157 rublelik bir alışverişimiz oldu. Burada yine indirimimiz var. Lente kartı 149 ruble indirimimiz oldu. Toplamda ödediğimiz rakam 1009 ruble. 1009 rubleye neler aldık? Şimdi et aldık. Yaklaşık 1 kiloya yakın. Kaç gramdı bu? 992 gramlık et aldık. 357 ruble. 50 rubleye, yok 42 rubleydi galiba bu. Ekmek aldık. Yine akşam yemeği için salata aldık. 1 litre ayçiçek yağı aldık. 2 tane bira aldık. Bir tane barilla makarna aldık. Hani en ucuzuna kaçmayayım dedim. Yine salata, patlıcan közleme aldık. Ve son olarak Milka çikolata aldık. 3 aşağı 5 yukarı zaten bunların fiyatları belli. Kaliteleri de belli. Öyle çok ucuz dandik ürünlere girmedik. Verdiğimiz para 1009 ruble. Alışverişi yaptık. Ödememizi de bitirdik. Eve geldim. Şimdi bunların hepsini Türk lirası olarak çevirdim. Türk lirası olarak ne kadar vermişim? Şu andaki güncel kura bakacak olursak 1 lira 5.68 ruble yapıyor. Yani şu anda 1000 ruble 176 Türk lirası yapıyor. Yani bize göre 1000 ruble 100 lira gibi düşünüyoruz ama yani kura göre bakacak olursak 1000 ruble şu anda 176 Türk lirası oluyor. Şimdi tek tek bunların fiyatlarına bakalım. Türk lirası olarak karşılığı neymiş? 500 gram ekmek aldım. 43 ruble 7,5 lira. 1 litre ayçiçek yağı aldım. 130 ruble 22.8 Türk lirası. 2 tane Efes Pilsen bira aldım. 93.78 ruble tuttu. Yani 16,5 iki tanesi. 1 adet 450 gram Barilla makarna 105 ruble 18.47 Türk lirası. Bir tane şöyle 450 gramlık patlıcan közleme aldım. 120 ruble verdim. Bu da 21 Türk lirası yapıyor. Daha sonra 85 gramlık bir tane Milka çikolata. 65 ruble 11.43 Türk lirası yapıyor. 335 gram salata 95 ruble, o da 16.7 lira yapıyor. En sonunda 1 kilo et, yani 992 gram et aldım. 357 ruble tuttu. Bu da 62.8 Türk lirası yapıyor arkadaşlar. Yani bunları genel olarak toplarsam Türk lirası olarak tam tamına 177 Türk lirası yapıyor.
Türkiye'deki fiyatlardan şu anda uzak olduğum için yani tek tek hangi ürünün fiyatı ne kadar bilmiyorum. Ama zannediyorum ki yine Türkiye'de bu ürünlerin toplamı 200 lirayı geçer diye tahmin ediyorum. Bunları aşağıda yorumda sizler yazın. Sizler fiyat karşılaştırmasını yapın. Sizlerden de bunlarla ilgili cevaplar bekliyorum arkadaşlar. Genel bir market videosu yapmadığım için diğer ürünlerin fiyatına çok fazla bakmadım. Markette bu sefer biraz daha dikkatli çekim yapmak zorunda kaldım. Geçen sefer Aşan Market'te böyle güvenlikle ilgili sıkıntı yaşamadım diye ama yani sonuçta başıma geldi. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sorgulayınca tabi haliyle bu sefer çekime dikkat etmek zorunda kaldım. Burada çekimi yaparken tabi kameradan herkesi, müşterileri izliyorlar. Türkçe'de konuşunca adamlar anlamıyor. Anlamadığı için de tabi haliyle yanınıza geliyorlar. Neyse, dediğim gibi bu sefer çok kapsamlı bir market alışverişi yapmadım. Sadece bizim burada standart 1000 rubleye neler alabiliriz, bunların alışverişini yaptım. Şimdi 1000 rubleye tabii bu ürünleri aldım ama 1000 rubleye başka neler alabiliriz? Yani bunu da size söyleyeyim kısaca, sadece bunlarla ilgili kalmasın. Ben her zaman, yani biraz komik gelecek ama <laughs> ben her zaman 1000 rublelik benzin alıyorum. 92 benzin alıyorum. 1000 rubleye 21 litre 92 benzin alıyorum. Litresi 47,50'den. 95 benzin litresi 52,25. Bu da 19 litre oluyor. Eğer Efes Pilsen bira alacaksanız bunun gibi 21 tane Efes Pilsen bira alabiliyorsunuz. Tabi bira fiyatları değişiyor. 65 ruble var, 70 var, 80 var. Ben sadece bildiğiniz marka Efes'e, Türkiye'deki olan markayla kıyaslamak istedim. Yani yine de bira fiyatı uygun diyebilirim. 1000 rubleye yine 2 kilo 650 gram et alabiliyorsunuz. Tabi yine etin fiyatları değişiyor. 350 var, 400 var, 500 var ama ortalama 2 kilo çok rahat et alabiliyorsunuz. 1000 rubleye yine 9 litre ayçiçek yağı alabiliyorsunuz. 5 litrelik ayçiçek yağının fiyatı 560 ruble. 2 tane de ikişer litrelik ayçiçek yağı alırsanız yaklaşık 1025 ruble falan yapıyor. Yani 9 litrelik bir ayçiçek yağı alabilirsiniz.
Tabi bundan sonraki örneklerde çoğaltılabilir. Şimdilik 1000 rubleye bu ürünleri aldım. Belki daha sonraki videolarımda 1000 rubleye pirinç, bulgur, bakliyat gibi daha farklı ürünler de alabilirim. Benden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada videoda bir problem oldu. Nedense çektiğim video silindi. Ben de bir tane fotoğraf yapıştırdım buraya. Üzerine ses kaydı yapıyorum. Neden silindi ben de anlamadım. Neyse, zaten videonun sonuna gelmiştim. Diyeceklerim de bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, selamlar.